Artık o hesaptan kurtuldunuz. Ve kendime yeni hesap açtım. Çok mutluyum. Siz mutlu musunuz? Değilsiniz. Tabii ki de beni göreceksiniz. İsmini de koydum. Merak ediyorsanız söylüyorum. Sıla koydum. <laughs> Çünkü ben bu Sıla sevdasını çok seviyorum. Ama yeni açtığım için böyle. Bakın ne bismillah. Bakar mısınız? Oo. Bu arada ben bu oldum. Ve sonra da ben böyleyim. <laughs> Kendimi göstereyim mi istersen? Göstereyim. Kendim burada çekeyim. Hayır. Hayırdır, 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 hayırdır. Bak bir. Bakın. <laughs> Ama ben oldum. İstek atamıyorum. Çünkü ben bir insanım ama. İnsanım. İnsanlar böyle yeter. Bu insanın şey.
Oy anam.
Ananın amanın aman. Ebenin amanın aman. Senin bir aman.
Ozan.
Of arkadaşlar. Kafa yedi.
Bu tarafa.
Aa! Aa! Dur! Dur! Ha. Bak. Bu kim biliyor musun ayol? Ayol diye kim biliyor musunuz? <laughs> Burada sabah olmaya başladı. Ev yapmadık biz. Ne fakirliğimize geçelim. Fakir kıyafetlerimiz nerede?
Bir dakika.
Ay iyi ki fakirmişim ya.
Ay.
Çünkü bu çöpün içinde yaşıyorum.
Ya Asilcan bunu ellerse.
Acaba ben ölürken bir şey koymuşlar mı? Bakayım. Biraz para koymuşlardır. Tablet mi?
Attım.
Tablet buldum. Alayım bari.
Ben şuradaki çöpe de bakayım. Bunu da cebime atayım. Zaten bir boşluğum vardı, oraya atayım. Sonra da bunun içinden bulacağım. Ne vardı ki bunun içinde de? <gasps> iPhone! İnanamıyorum. Peki hangisi baksam? Şuradakine de bakayım. Başka bir çöpe de bakmam. Dur, arayayım arayayım. Ay, ay, arayayım arayayım arayayım. <gasps> Ne eşyası bu? İnanamıyorum. Bu fakir eşyacı. Hemen mamam arıyorum. Eyvah, ne gittim? Ay, ne diyeyim? Ama biraz daha karıştırsaydım ya. <laughs> Hadi biraz daha, biraz daha. Ortaya bir şey beğenmiyorum. Beğenmiyorum. Ve bu. Tam. Aa, paya mı? Oo. Paya buluyor, paya buluyor, zenginim. Ama burada param. Parayı. Araba almak için. Yok bir sadece param yetti. Ama neyse. Neyse. Ben de biraz bineyim de. Param, param zaten bir liraya yetti buna. Bir lira verdi. Ama ben bunu ayda taşıyacağım. Buldum yine. Ay, da, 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 di, do, di, do, do. Bir dakika. Hastane yok. <laughs> Artık üşümeye başladım. Dayanabiliyorum ama kollarım üşümüyor. Bay ben de gideyim bugün. Bırak. Burayı ne yapıyorsun ya? Hadi bunda. Zaten bu kimin? Kimin bu? Senin. Hiçbir şey yok içinde. Almasaydın. Tamam. Almayacağım bir dahakine. Kafa attı.
Ay deliyorum. Korkuyorum. Korkmama gerek yok. Yatan yerimi de buldum. Şimdi size şey diyeyim, açayım. Arkadaşlar bir de. Biraz fotoğraf çekeyim. Çekildim. Sen sen çekilmedin. Yeme yeme. Hanımefendi. Erkek. Hey. Bunu görebiliyor muyum? Yok. Hmm, neyse. Ben ev bulmaya gideyim. <laughs> Bay bay bay. Oturmuyorum. Ah, otur. Oturmuyorum anne benim. Oturmuyorum ama. Şimdi oturmuyorum. Neyse öyle ben bir. Fakir evleri nerede şöyle? Mis gibi ev. Mis. Mis mis. İnşallah. Ay niye böyle konuşuyorum bu arada? İş gerek yok. Bu da iş ve iş gerek. Ay bari gideyim. Çok acıktım. Ay, kapı çaldı. Gelebilirsiniz.
Oğlum.
Ya ne yapıyorsun? Var.
Hı.
İyi ki. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Ne dediğimi anlıyor.
Allah! Payımı da artık koyayım. Pankamın içine.
Allah Allah.
Ah, koydum. Ben artık dilenmeye başlayayım. Aa, annem önceden bana mükeş, yap mükeş yapmayı söylemişti. Ben yapayım. İlk önce e, bu da neymişti?
Tamam.
Annem öyle dememişti bana. Ee, annem bana galiba ilk önce bir çiçekleri koy demişti. Köşelerini. İlk önce çorbayla süt. Sonra da bunu koy. Aa, müthiş oldu. Aa, bu kabak yapmamız için de şöyle şeker koy. Evet, evet şeker koydum. Ve uyuyacağım. Hesap sanırım iş gerek.
O Yasin. O Yasin.
Yani annem bana ne söyledi bunu hiç bilmiyorum. Biliyorum. Yapmış mı? Yani. Ay pis gibi koktum. Bırak. Kabak kabak. Güzel. Hmm, şimdi ne yapacağım? Neyse buna dolaba koydum yani zaten. Bir şey bu. Aha dondurma yapmaya gidelim. Ay eski dondurmacı vardı, ona gidelim. Ay eski dondurmacı vardı, oraya gideceğim.
Au.
Orada zaten yok artık. Tabii. Çünkü artık o terk etti orayı. Çok sinirlendim. Niye ben böyle biniyorum? Ben gidemiyor muyum? Neyse buradan böyle. Dur şuradan dur. Yerde zaten duruyor. Duracağız. Karton falan hiç bulamadım. Çöpleri artık fark ediyorum. Hiç çöp bulamamıştım. Hatırlıyorum. Şu dondurmacı. Krem steak.
Sen her şeyi ağzına tutuyorsun.
Of yeter ya. Yeter git. Git istemiyorum. Git.
Bağırma be.
Gitmiyorsun. Git. Çok sinir oluyorum ya.
Asilcan. Asilcan.
Evime bir daha dönüyorum, bir daha öyle geliyorum. Utanmıyor musun ya?
Eşek seni.
Utanmıyor musun ya? Sesim gitti. Dudağımı olduğunu da bilmiyor. Ice creamci olma artık. Ice cream. Dal. Dur bir dakika bir şey deneyeceğim. Buradan. Göz.
Hmm.
What? <laughs> What? Kimse de bugün işe gelmedi. Ben niye böyleyim ya? Beni hiç sevmiyorlar. <laughs> Tut, tut. Araba buldum. Araba, araba. Gitmemiz lazım. Araba. Açalım kafaları önüne önüne. O seni o sen daha ye. Çok yapmış bunun sahibi. Elli yaptı belli. Böyle kapatayım ben neyse. Arkadaşlar videom bu kadar. Ve bye. Bye.